Attım kanka yere.
Xenofar'dan yazacağız. O arkadaşınızda bir sorun mu var? Niye böyle kapatıyor sürekli?
Ya etrafıma toplan.
Ya şu kim ya?
<laughs> Ananı sikeyim makine. Beni bırak beni. Ananı sikeyim o ne lan, makinalı çekti amına. Arkadaşlar kullandığım hileyi soranlar olmuş. Hileyi ZP Shop'tan yılların tecrübesiyle güvenilir en ucuz yollarla alıyorum. Piyasada aradığınız çoğu hileyi olduğu fiyattan ucuza alabilirsiniz. Siz de almak isterseniz açıklamaya linklerini bırakıyorum, gidip alabilirsiniz. Arkadaşlar selam. Sizden ricam bu videoya 50 like atmanız. Bu arada eğer Discord sunucumuzda yoksanız Discord sunucumuza hepinizi bekliyorum. Ekstra olarak abone olduğunuz zaman bu şekilde ekranda isminiz çıkıyor ve bana inanılmaz büyük destek olmuş oluyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim destekleriniz için. Neyse fazla uzattık. Şimdi videoya geçelim.
Mavi motor olur lan. Oha.
Pardon.
Pardon efendim, bir araçtan aşağı inelim.
Araç değil, Martı tag bilginiz olsun.
Araç Için araç.
Sağa çekeceğim. Allah Allah. Vay be. Hayır, araç yerine geçmiyor.
Bir kontrollerini yapın, memuru yaralamaktan işlem yapın.
Oha ya. Ben kaçıyorum. Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Siktirin gidin. God damn it, you god damn motherfucker.
Adanalı.
Etrafıma toplan.
Ya şu kim ya?
<laughs> Ananı sikeyim makinalı. Makinalı çekti. Bip bip. Bip bip.
Sağa doğru yanaşalım beyefendi.
Yanaş.
Şuraya doğru. Memurum arkadaşı bir GBT kontrolünü yapalım.
GBT ne oluyor? Abi GTB ne oluyor? Abi GTB ne oluyor?
Sağa doğru GBT beyefendi.
Yok ya.
GBT ne oluyor abi?
Arkadaşlar motorunuzun önünde orada beklemede.
Motor mu alınacak? Abi motorumu almayın. Abi yeni aldım, motorumu almayın.
Kaskımı geri ver! Motorun orada beklemede diyorum.
Abi almayın motorumu ne olur ya. Yeni aldım ben bunu.
Motorunuz alınacak demedim. Motorunuzun orada beklemede kalın dedim.
GBT yapılacak diyor.
GBT kontrolü sizin siciliniz kaydınızı görüntüleyeceğiz. Geçiş yapar mısınız motorunuzun
Sicil ne oluyor? Deli midir nedir? Sicil ne oluyor?
Şekir.
Ay memur.
Buyurun.
Bu GBT MBT bir şey varmış. Ne oluyor?
Bir kimliğinizi uzatın, hemen kontrol edin.
Nasıl uzatıyoruz?
Kimliğinizi bana doğru uzat. Cebinizde değil mi kimliğiniz?
Cebimde.
Parmağınızı basın tablete. Benim tabletime basın.
Bastım.
Muhammed Tokar doğru mu?
Takar.
Tamamdır, devam edebiliriz Muhammed. Kask takmayı unutmayın lütfen.
Takıyorum bir dakika. Oyun şimdi taktıracak. Motorcu. Arkadaş olak mı? Arkadaş olak mı? Kodumun oğlu. Adam. Buna kodumun oğlu. Benimle baş edemezsin. Baş edemezsin. <laughs> Baş edemezsin. Ananı götünden yerim. Baş edemezsin. Anla ne olur öyle şey. Baş edemezsin. Amına kodumun oğlu. Amına kodumun piçi. Ananı döverim Suriyeli. Suriyeli Hacebi. Oşemeci Osman.
Gel.
Motorlar gelin böyle. Motor gel böyle.
Ben gelmiyorum, gelmiyorum. Aa, tutuklayacaklar. Türk polisinde elektroşok varmış amına koyayım. Benim daha yeni haberim var.
Merhaba memur bey.
Yardım etsene dostum.
Dostum sen de git buradan. Durduk yere alırlar bak.
Sikerler.
Niye alsınlar beni abi ya?
Engelliler çünkü.
Engelliler.
Aynen.
Komiserim.
Memurum ananı sövüyor bu şerefsiz.
Komiserim bu engelliler falan diyor ama.
Ya oğlum sal tamam sal ben yazarım sal.
İşte bıraktım komiserim. Sicilini işlediğim tam ya kışkırtmayla dükkanıma.
30 kamu vay orospu çocukları. Kelepçe
Sen niye kelepçelisin?
Orospu çocukları kelepçeli bıraktı.
Ne oğlum? Aa duydum.
Pardon pardon.
<laughs> Tamam hadi görmezden geliyor.
Baktım arabada polis.
Uza buradan. Uza buradan oğlum.
Hayırdır lan?
Ne?
Amın.
Aha.
<laughs> Aha Enes Batur oldu. Enes Batur söndürdü.
Burnunu siktiğim atla şu arabaya hemen.
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Atla atla atla.
Neden laf ediyorsun?
Burnunun amına koyayım atla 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 atla
Atla atla atla atla.
Bas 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 bas.
Şimdi hepimize vuracaklar bak izle, hepimizi vuracaklar.
La vurdurma la.
Ne oluyor beyler, ne oluyor ne oluyor, hayırdır ya.
Kanka ben dedim bize sıkacaklar diye, gördünüz mü? Hepsi peşliyor amına koyayım.
İndirmesinler beni aşağı. Hayda.
Sıkıyor bak, sıkıyor bak, orospu çocuğuna bak. Bak sıkıyor, lastikleri alacak, lastikleri alacak. Evet evet var.
Muhammed bir şey yap.
Dur dur dur.
Lan
beyler geçmiş olsun.
Lan sunucuda drive mı var?
Var var.
Allah kahretsin bas lan. Muhammed bir şey yap. Muhammed.
Bas bas.
Kaç lan geliyor.
Oğlum adamın amına korum demedik mi şaşkın?
Sen bunları bir yerecek hepsini öldürek ya.
Ananı sik.
Bunları bir yerecek hepsini öldürek ya. Bunları bir yerecek hepsini öldürek ya. Bunları bir yerecek hepsini öldürek ya.
Ananı sik. Plakayı ne yapalım? <laughs> Arabayı nasıl koydu?
Efendim
pardon. Niye düşüyorsunuz?
Ayağım
Tamamdır. Tamamdır tamamdır komiserim.
Oğlum kafa atma lan, yanlışlıkla atıyorsun da.
Yok ya. Pardon. Bu arkadaşınızda bir sorun mu var? Niye böyle kafa atıyor sürekli?
Ya
Kafa atma problemi var bende ya. Problem var, haberi şey yapıyor. Bir teaser atın.
Cezasını da indirim sağla Los var.
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Ayılamıyorum.
Bak bakalım.
Oğlum keşke şarkısı.
Aşağını geçiyorum oğlum.
Alo.
Ne haber?
İyi kankam, senden ne haber?
Silah var mı?
Gel buraya vereyim 450K'ya.
Tamam.
Gel kanka.
Güzel olur güzel olur gelişi güzel, bana gülüşüne bırakıyor her işim biter, bir dokunamadım o konuda zoruma gider, sana gökyüzü açıyorsa bana da güzel. Taramalı makinedir yanımda eser, pasa kötü güne çıkıyoruz kanımda bir sen, bize bakışların bakışların hoşuma gider, gece ben gibi seveni de seninle üzer. Kafamızı yoruyorlar, aynayı seviyorlar.
Evet kanka.
Bakayım Glow.
Kanka Glow da verebilirim istersen 550K'ya. Haberin olsun yani.
Tam 550'ye Glow var. Bakayım Glow.
Dur vereceğim. Bekle bir. Attım kanka yere.
Tamam kral. Bırakıyorum yeri. Bıraktım kral. Aç kapıyı.
Yok.
<laughs> Hangi tek?
Ananı sikeyim.
Kral böyle bir şey olduğunu bilmiyordum, yemin ederim.
Gel balta vereyim sana.
Yalan. Ellerimi kaldırdım olmuyor mu?
Yo olmuyor ya.
Ne oluyor ya?
Haydi Allah'a emanet.
Eyvallah.
Tofaşlı birazdan vuracağım amına.
Anası sikilsin. Oha ne yaptın kral?
Seni siktim ben.
Fakir arabaya bak.
Ben siktir git senin tofaşını sikerim ya.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Ne yaptım? Ana saldırdı ha, bilginiz olsun.
Birinin elinde balta vardı, biri de normal duruyordu.
Balta suç mu kardeşim? Ağaç kesiyor.
Bak.
Problem yoksa, birbirinize bir zararınız yoksa olaysız dağılalım beyler.
Tamamdır, iyi günler hanım.
Gel bakayım, gel gel kerata gel buraya.
Yol ortasından aracını çekme.
Aa biri kaçırıyor, biri kaçırıyor, biri kaçırıyor.
Ya siktir git dedim amına koyarım.
Beni bırak beni.
Aa, ananı sikim o ne lan, makinalı çekti amına. Makinalı çekti. Canavar bunlar.
İnşallah vurulursun.
Allah Oğlum makinalı neden çekti?
ekip Çağırın, ekip çağırın.
Ya Nereye kaçacaksın?
Bırakıyorum, bırakıyorum. Atıyorum. Atıyorum, atıyorum, bırakıyorum, atıyorum, fırlatıyorum. Memurum bırakıyorum, ben bunu almayacaktım ki.
Hanım.
Aşağı.
Ananı tövbe estağfurullah.
Vur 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 yavşağı vur. Ben öleceğim.
oğlum Makinalı ne kanka? Makinalı ne ya?
Öl öl geber amına.
Memurum ben seni bırakıyorum gidiyorum ya. Git oğlum beni bırak lan. Beni hayatımda terk et beni.
Bırak.
Terk et beni ya. Ben gidiyorum da anana taşı. Ah.
Öleceğim öleceğim bandajı.